Bu görmüş olduğunuz ürün kokoasado. Yaklaşık otuz yılın vermiş olduğu bir birikiminin sonucunda elde etmiş olduğumuz bir ürün. Tabii bu uzun zamanla, uzun zaman bir süreçten sonra yaptığımız Ar-Ge'lerden sonra elde etmiş olduğumuz güzel bir menü. Koko Asado'yu biz şu anda nasıl yapıyoruz? Kokoasado üç günlük bir süreci var ve sekiz buçuk saatte bir pişim sürecimiz oluşuyor. Ve bu mezbahadan bize entrika tesisinden kaburga eti gelir ve geldikten sonra bir gün önceden marine edilir ve ertesi gün fırına göndeririz. Fırında pişim süreci olduktan sonra tekrar soğutma işlemi tabi tutarız. Soğutma işlemine tabi tuttuktan sonra sarım yapılır ve ertesi gün tekrar bir kömür ateşinde pişirilir.